Sevgili seyirciler, aracının tamiri biten bir sürücü ne kadar sevinebilir? Eğer bu kişi Mehmet Gökse sevinç olayını abartabildiği kadar abartabilir. Hatta sanayinin ortasında davul zurna eşliğinde halay bile çekebilir. Öyle de yaptı. Aracına kavuşan adam sanayiyi düğün salonuna çevirdi.
Benim aracım kırmızı çizgim. Beni tanıyanlar bilir. Akif Güney kardeşim. Ya dedi abi kaygısız ol. Ben bu araba bitsin davul çaldıracağım. Önce biz tabii inanmadık.
Otomobili kısa sürede tamir oldu diye sevinçten ne yapacağını şaşırdı. Davul zurna çağrıldı, gelin alır gibi araba teslim alındı. Sürücü Mehmet Gök aracıyla seyir halindeydi. Bir anda otomobili bozuldu ve yolda kaldı. Dünyası başına yıkılıp sanayinin yolunu tutan Gök yollara küstü.
Aracımız arızalandı. Yolda gittiğimiz yerde birdenbire stop etti.
Motor arızası yapan aracını sanayiye bıraktı. Uzun sürede teslim alamayacağı söylendi. Bu haberle iyice çöken Gök gelen erken teslim haberiyle adeta yeniden doğdu.
Bizim aracımızdan bittiğinden de haberimiz yoktu. Ustam Akif Usta'yı aramış, Akif Bey'i. Araç bitti, gelebilirsiniz diye.
Dördüncü günün sonunda arabası tamir edildi. Otomobili ilk günkü gibi oldu. Aracını teslim almaya gitti fakat bir sürpriz de orada yaşandı.
Akif Güney kardeşim. Ya dedi abi kaygısız ol. Ben bu araba bitsin davul çaldıracağım. Önce biz tabii inanmadık.
Arkadaşlarının tuttuğu davul ve zurna ekibi çalmaya başladı. Mehmet Gök ve arkadaşları da aracın başında kurtlarını döktü. Sanayi bir anda düğün salonuna döndü.
4 iş gününde aracımızı bitirip sana teslim etmiş bulunuyoruz. Sen de sözünde durdun.
Abi Allah razı olsun.
Mehmet Gök hem aracına kavuşmanın hem de arkadaşlarının hazırladığı sürprizin keyfini böyle çıkardı.
Davulcu tutmuş, zurnacı tutmuş arkadaşımız. Mustafa Usta'yla bize doğum günü sürprizi gibi bir sürpriz yaptılar sağ olsunlar.